Gerçek şudur ki gözler kör olmaz. Fakat asıl göğüslerin içindeki kalpler kör olur. Kur'an-ı Kerim Hac kırk altı yazdı. Ellilerinin başında tepesindeki saçları dökülmüş olan görme engelli Halis Kuralay, beyaz bastonuyla metro istasyonunda çıkışa doğru yürüyor.
Ben bir görmezim elimde baston. Horoz seslerinden sonra çalan saatim uyandırır beni de her sabah.
Asansöre bindi.
Ya okuluma ya işime giderim zamanında. Bazen tiyatroya gittiğim de olur. Bazen bir orta kahve söylerim kendime. Sevinirim arkadaşım nişanlandı diye, üzülürüm annemin ağrıyan midesine.
Marmara istasyonuna geldi.
Renklerin isimlerini bilirim yalnızca. Güneş ışıklarıyla ise alabildiğine dostum.
Trende.
Gül, elime batan dikeni kokusuyla güzeldir bana. Yağmur altında yürümekten büyük haz duyarım. Ayak seslerinden anlarım insanların geldiğini. İnsanların işini görüvermek beni de mutlu kılar. Peki ama niçin görenler benim merdivenden inemeyeceğimi düşünürler? Dolmuş şoförü niçin paramı almak istemez?
Caddede yürüyor.
Hele neresi acayip yolda bastonla yürümenin? Görenlerin gözünde ya çok zekiyim ya da elinden bir şey gelmez biri. Onları da anlarım aslında ya, bazen de sabrederim sınırlarımı zorlayarak.
Ofisinde.
Ve sonunda derim, sıradan bir insan olmak varmış.
Sıradan bir insan yazdı.
bin dokuz yüz doksan iki yılında Boğaziçi Üniversitesi'nin psikoloji bölümünden mezun oldum. Bir buçuk yıl memurluk, bir buçuk yıl rehber öğretmenlik, on yıl kadar İngilizce öğretmenliği. Tabii İngilizce öğretmenliği yaparken yan branşımda Türkçe e, denmişti bana. Türkçe derslerine ve başkaca derslere de girdiğim oldu. Bir altı ay kadar sınıf öğretmenliği yaptığım da oldu.
Kuralay bir kütüphanede.
E, iki bin beş ile iki bin on iki yılları arasında yedi yıl e, İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde özel eğitimden sorumlu şube müdürü olarak görev yaptım. Şu anda Aile ve Sosyal Hizmetler İstanbul İl Müdür Yardımcısı olarak görev yapıyorum. E, A B, projeler ve dış ilişkiler, sosyal kültürel faaliyetlerden sorumluyum. İlk kitabım iki bin üç yılında yayınlanan Hayata Dokunmak e, isimli kitabımdır. E, benim bir çeşit hani görmek gibi insanların taparca olmazsa olmaz diye düşündüğü organ yeti yokluğunda hayat sürme sanatı, mutlu ve başarılı hayat sürme sanatı diyebileceğimiz bir e, otobiyografi. İkinci kitabım Kör Öyküler, görenlerle görmeyenler arasındaki iletişim kazalarını e, anlatan bir kitap. Üçüncü kitabım Abese Ruhu, e, engellilerle toplumun, toplumla engellilerin imtihanı içerikli dini e, bir kitabımız.
E, son dördüncü ve beşinci kitabında Fatih'in maceraları. Birisi Fatih ile tanışmak, bir diğeri de Dirsekler Yalan Söylemez diye. Bu daha çok ilkokul birinci, ikinci, üçüncü sınıf seviyesindeki çocuklarımıza e, farkındalığı erken yaşlarda öğretmek amaçlı iki e, kitap. Görmek çok büyük bir e, özellik diyelim, bir kabiliyet diyelim. Görme engelliler kabartma ders kitabı bulurlarsa tabiri yerindeyse şükrederler ama onun haricinde hikaye, roman vesaire bizim dönemimizde çok yoktu. Şimdilerde kısmen bir çaba e, olduğunu görüyorum. Ama onun dışında ders dışı kitaplar, özellikle e, ortaokul, lise, üniversiteye hazırlanma vesaire ile ilgili kitap bulmak e, imkanı olmadığı için muhakkak gönüllü insanlardan destek almak şeklinde. Yani üniversite yıllarını hatırlıyorum. Yani e, sürekli gönüllü arkadaşlarınızla birlikte ders çalışma tekliflerinde bulunursunuz. İşte birisi der ki ya Halis benim bu akşam işim var. Öbürsü der ki yarın sınavım var. Bir, bir diğeri der ki ben arkadaşımla buluşacağım. Ee, öbür diğeri der ki ben kendim zaten çalışmıyorum ki sana nasıl yardımcı olayım vesaire gibi. Ama siz sonunda bulduğunuz ben olur bu akşam sana bir saat vakit ayırabilirim diyen bir arkadaşınızla ders çalışmak durumunda kalırsınız. Öğretmenler engellilerin hayatını kolaylaştırmak üzere, onlara rehber olabilmek üzere gerçekten önemli bir misyona sahip olduklarını düşünenlerdenim. Yani öncelikle öğretmen sınıfta bir engelliye geç evladım sen de arka sıraya otur bakalım işte yani bir sıran gelirse bakarız yoksa da ben senin yani seninle çok da ilgilenmeyi düşünmüyorum mesajını verirse şayet o zaman geri kalan öğrencilerini yetiştirdiği öğrencilerin de engellilere karşı tutumu aynen bu olumsuzlukta olacaktır ister istemez. Ama ne kadar onunla ilgilenirse, ne kadar ona da zaman zaman sorular sorarsa, ne kadar ondan da bir şeyler talep ederse, talep etmekten bahsediyorum. Yani özellikle ona pozitif ayrımcılık değil bakın. Talep etmekten bahsediyorum. Bunlar çok önemli şeyler. Benim ilkokuldaki o biraz önce anlattığım e, hikayedeki öğretmenim benim resim çizmemi istemişti. Çizebileceğime ihtimal vermişti bakın. Yani bir şeyleri ihtimal vermek, fırsat vermek ve de desteklemek, yüreklendirmek çok önemli misyon e, öğretmenler açısından bir e, engelliye yaklaşım noktasında. Öğretmenler tabii engellileri e, çok iyi tanıdıkları takdirde, o zaman onların ihtiyaçlarını bildikleri takdirde, bu arada hemen kaynaştırma eğitiminin önemini vurgulamalıyım. Geri kalan engelli olmayan öğrencileri için çok anlamlı mesajlar verebilirler gerçekten. Bu defa dünya çok daha yaşanılır bir dünya olur. Mühendisler bir icat yaptıkları takdirde engellilerin de erişebilirliğine uygun mu değil mi onu hesaba katarlar. Mimarlar binaları ona göre tasarlarlar. Mühendisler ona göre efendime söyleyeyim asansör yaparlar, tren, tramvay, otobüs, taksi yaparlar vesaire. Bir gün öğretmenimiz sınıfa girip dedi ki çocuklar, Türkiye'de petrol nerede çıkar?
Tabii sınıfta hiç kimse bilemedi. Sınıfımız elli üç kişi bu arada. Biz üç tane görme engelli varız. Öğretmen tabii kaptı eline cetvelini. Herkes elini uzatsın dedi. Uzaktan çat çat çat, çok bilindik bir eğitim yöntemiydi. Sıra dayağı. Tabii ben başladım kaygılanmaya. Kaygım gelir elime vurur da acır diye değil. Diyorum ki ya bu çocuğun gözleri görmüyor, yazık ya, ben buna vurmayayım der de ya bana vurmadan geçerse. Neyse, Allah'tan öğretmenim de bana vurmuştu. Hayatta yediğim en tatlı dayak oydu gerçekten.
Siyah fonda jenerik aktı.